Bebelerle Mustafa Şengel.
Onurcuğum neler diyorsun?
Abi güzel bir galibiyetti. Çok şükür. İnegöl'de puan kaybetmiş.
Evet.
İnşallah devam edecek abi.
Eşin mi?
Eşim.
Neler diyorsunuz bakalım?
Çok mutluyuz başarılarında.
Siz de Balıkesir'de misiniz?
Balıkesir'de.
Evet. Buraya geldiniz siz de.
Tatile geldi.
İyi, ne güzel.
Görüşürüz abi. Hadi hayırlı işler.
Oldu, teşekkür ediyorum. Hayırlı yolculuklar. Balıkesirspor'un artık kendi bir otobüsü var. Balıkesir Belediyesi'nin otobüsüyle. Balıkesirspor artık maçlarına kendi otobüsüyle de gidebilecek. İşte Balıkesir'in bu kadar da eşyası var. Hala eşyalar yükleniyor. Caner'cim neler diyorsun?
İyi oynadığımızı düşünüyorum.
Evet.
İyi galibiyet oldu. Şampiyonluk yolunda ilerliyoruz. Mutluyuz. Taraftarımıza armağan ediyoruz.
Kart cezan var mı Caner? Bu haftası görmedim.
Yok. Gördüm ama cezalı değil.
Ceza haldesin. Oldu, teşekkür ediyorum. Balıkesirsporlu oyuncuların görüşlerini almaya devam edelim. Kerem neler diyorsun?
İyi oldu. 3 puan aldık zor deplasmandan. Rakip de yenilmiş. Puan farkını 4'e çıkardık.
Evet.
İnşallah önümüzdeki maçları da alıp sezon sonu şampiyon olmak istiyoruz.
İyi, tamam, sonra
Başarılar diliyorum.
İyi vallahi.
Rıza'cığım neler diyorsun telefonda?
Neyse canım, arayayım seni biraz. Abi sonra söyleyeyim.
Tamam, Ali ile konuşalım. Ali neler diyorsun? Dua okuyor galiba Ali. Allah kabul etsin Ali'ciğim.
Bana diyorum. Dedim de sonra şey gazeteci abi geldi, sonra bazı şey kesmedi.
Hemen konuşalım abi. Ali dua okuyormuş.
Tamam canım, arayacağım seni. Babacığım. Hadi öptüm, hadi bay.
Neler diyorsun Rıza? Bugün defansta mükemmeldiniz Koray'la sen.
Abi. Ekip halindeydik abi ya.
Mehmet Yılmaz gibi Süper Lig tecrübesi olan bir oyuncuyu ikinci yarıda durdurdunuz.
Ekip halindeydik abi. Bütün takım arkadaşlarımı kutluyorum.
Tabii yani tek değil, tabii herkes iyiydi.
Yolun sonu aydınlık, inşallah bu sene şampiyonluğu göstereceğiz. Bizi destekleyen herkese teşekkür ediyoruz. Seri galip.
Taraftarlar sizi bekliyorlar ama bak kulüpte.
Teşekkür ediyoruz. Onlar da hiçbir zaman yalnız bırakmıyorlar bizi. İnşallah şampiyon olacağız abi.
Oldu, teşekkür ediyorum. Ali'cim neler diyorsun? Ne duası ettin? Söyle bakalım.
<laughs>
Gol duası.
Evet.
Tesbihat yaptım abi de. Namaz kıldım onun şeyini yaptım.
Allah kabul etsin.
Valla güzel.
Benim oğlum da Ümre'de 10 yaşında. O da dua okudu o.
Ha, oh, oh.
İnşallah Balıkesir'e gittiniz.
Bize de dua etsin çok.
İnşallah galip gelirsiniz dedi ve dediği oldu.
İnşallah. İnşallah Allah mübarek etsin. Valla iyi güzel bir galibiyet oldu abi.
Evet.
Yani istediğimizi aldık.
Evet.
Rakibimiz de puan kaybetmiş.
Evet.
Haftaya yenip haftaya da bay geçiyorlar. Haftaya da yenip puan farkını daha da yukarı çekmek istiyoruz.
Evet.
Ha, geliyor.
Teşekkür ediyorum Ali'ciğim.
Rica ederim.
Döneceğim ama.
Ben de döneceğim. Sonra tam yapacağım. Ben de.